Daha fazla mahcup olmak istemiyorum. Burada kalamam artık. Mecburen gitmek durumundayım.
Anlıyorum seni. Ama sana bir abi nasihatı. Kaçmak hiç çözüm değil. Gittiğin yere kalbinde götürüyorsun her şeyi. Sana kalan sadece koca bir hasret. Hasreti büyütüyorsun içinde. Ben de denedim. Ama olmadı.
Ben gitmeye mecburum abi.
Bitti ha Murat. Çıkıp geldin, yine kahraman oldun. Yine Kendal kötü. Ama sen o kadar iyisin ki sağ olmayacak işi yapmış kardeşini bile affettin. Doğru ya, affetmek büyüklüktür. Öyle ya, sen büyüksün, güçlüsün. Ama dur bakalım, bundan sonra neler olacak onu bir Allah bilir. Öyle değil mi Murat? Sen şimdi paşalık günlerini yaşa bakalım. Ama Kendal'ı da hafife alma sakın. Sakın.
Rüzgar. Yok bir şey ablacığım. Baban seni gördü diye çok heyecanlandı. O yüzden bayıldı. Şimdi doktora gidecekler, onu iyileştirecekler, tamam mı?
Herkes burada, ne yapacağız?
Murat'ın kendine gelmesini bekleyeceğiz.
Ya doktorlar bir şey söylerse?
Bunu engellemek için buradayız. Murat'ın bu duruma düştüğünü hiç kimsenin bilmemesi lazım.
Peki ne yapacağız?
Murat'ın söylediğini, tümör hikayesini anlatacağız. Hadi yanlarına gidelim.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Durumu nasıl doktor bey? Babam nasıl?
Açıkçası durumu pek parlak değil.
Ne demek oğlum? Ne demek parlak değil?
Ne diyorsun sen ya? Ne demek pek parlak değil?
Birazdan kendine gelir. Hazırlıklı olun.
Neye hazırlıklı olacağız konuşsana. Ne diyorsunuz siz ya?
Üzgünüm.
Ne için üzgünsün konuşsana diyorum sana. Ne diyor bu ya? Ya biriniz bir şey söylesenize ne için üzgünmüş?
Ben size anlatacağım.
Fırat abi yardım edeyim.
Bana artık kimse yardım edemez. Sen abine yardım et.
Nasıl ve nereden başlayacağımı bilmiyorum. Murat'ın size bir şey anlatmadığını biliyorum. Hepiniz ona çok kızgınsınız. Haklısınız da.
Lafı geveleme de doğru düzgün anlat.
Murat'ın beyninde tümör varmış.
Sizin intihar diye bildiğiniz olay olmadan önce öğrenmiş. Çok az vaktinin kaldığını söylemiş doktorlar. Maddi açıdan zorda kalınca Ebru'ların hayatını garanti altına almak için Kendal'la konuşmaya gelmiş. O CD'de gördüğünüz kavga doğrudur. Murat Kendal'a malları bölüşelim deyince kavga çıkmış. Kavgada suya düşmüş. Bu durumu kullanacağını söyledi. Öldü bilin istedi. Size görünmeden yapacaktı ne yapacaktıysa. Ama uzun süre kalkamadı. Biz haberdar ettik olandan bitenden. Bir defasında yurt dışına götürdük. Bir umut, ameliyat oldu. Ama o da çare olmadı. O CD ortaya çıkınca Baran'ın katil olmasından korktu. Mecbur kaldı. O olay olmasaydı ortaya çıkmayacaktı. Ses kısıklığına gelince ameliyat esnasında hatalı narkozdan